Çiçekli Köy'den herkese merhabalar canım arkadaşlarım. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. E, spontan gelişen bir e, his yüklemesi yapacağız. Çiçekli Köy'den geçerken dayanamadım. Geldim. Her zaman yoga yapmaya e, geldiğimi, buranın enerjisini çok sevdiğimi yakın arkadaşlarım biliyorlar. Artık sizler de öğrenmiş oldunuz. Ee, çok çok güzel enerjik bir yer gördüğümde de dayanamayıp çalışma yaptığımı da e, bu arada sizler de tespitlemiş oldunuz. Hepinizi çok seviyorum ve güzel bir haftaya başlamış olmanızı diliyorum. Bugün değerlilik hissi yükleyeceğiz. Ee, sadece evet demeniz yeterli. Herhangi bir niyet yapmaya ya da herhangi başka bir şeye ihtiyacımız yok. Söylediklerime evet diyorsunuz ve bu his size yükleniyor. Değerlilikle ilgili herhangi bir sorununuz varsa, kendinizi değerli hissetmiyorsanız, değersiz görüyorsanız hemen dönüşeceğini de temin ederim. Yeter ki izin verin ve isteyin. Evet, değerli olmanın Yaradan'ın perspektifinden nasıl bir his olduğunu bilmeyi ister misiniz? Evet deyin. Bunun güvenli ve mümkün olduğunu bilmeyi ister misiniz? Evet. Bu hissin size yüklenmesini ister misiniz? Evet. Hepimize şifa olsun ve katkı olsun. Hepimiz çok değerliyiz. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Tekrar görüşmek dileğiyle.